Vlog çekiyorum. Yemek yiyoruz.
Bir de heyecandan uyuyamıyorum ben böyle çekim günleri olunca.
Şimdi size dün Zara'dan aldığım şeyleri göstereceğim. En son seninle birlikte Aqua Floria'da ben arabayı çarptım. Annemler bunu bilmiyor. Anne baba burada öğrenebilirsin. Bir şey olmaz.
Uçağa biniyorsunuz. İlk date'le nereye gitmek isterdiniz?
Of, 2.30'da aşırı önemli bir sunumum var.
Oo, nerede gidiyorsun?
Online gireceğim bir yere. Starbucks'a falan giderim yan taraftan. Onu yapıyorum şu an ve 4 sayfa falan kaldı ama yani dün geceden beri 3 sayfa uyudum.
Sunum hazırlamak en zor şey olsa gerek ya.
Ve 40 sayfalık aşırı detaylı bir sunum. Hello herkese. Bugün çekime geldik birlikte. Ben burada sunum hazırlıyorum. Bugün saat 2.30'da sunumum var. Doğan'ın orada saçıma makyajı yapılıyor. Size bugün böyle detaylı bir şekilde çekimi çekmek istedim. Hatta şöyle göstereyim. Böyle bir yer değil. Ha, evet. <laughs> İyi. Buradan makyaj looklara bakıyoruz birlikte. Vlog çekiyorum. Bu arada bayağı iyi çekiyor ama sadece odak problemim var. Bir fotoğrafçı bir arkadaşımı düzeltebilirim ben de.
Gördüğüm en güzel partilerden bir tanesi.
Gerçekten mi?
Yani doğum günü şeklinde mesela.
Keşke gelebilseydin.
Keşke gelebilseydim.
Ferisa doğum günüme gelemedi de.
Evet, gelemedim.
Doğum günüm gerçekten çok güzeldi. Hatta makyajımı yapacaktı, sonra o gün bir işi çıktığı için yapamadı. Street Cathedral şık.
Bayağı güzeldi bu arada.
<laughs>
Çok güzeldi.
Artık sunuma dönüyorum. Saat 12 oldu. 2 saatim kaldı sunum yapmak için. 4 sayfa falan var. Bir tık zor 4 sayfa. Ama üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum. Gelirim değil mi?
Yaparsın sen.
Doğan'ın makyajını yaptı.
Evet.
Nasıl oldu, beğendin mi? Gösterir şimdi.
Çok beğendim.
Giyinmeye gittim.
Son dokunuşları yapacağız şimdi. Dudağını yapıyor olacağız. Birazcık daha highlight'ını artırıp dokunuşlar yapacağız ve çekim alanından sonra.
Yaşasın. Evet, çekim alanı da burası böyle. Sunuma gidiyoruz birlikte. Sunumum var. Orada çok müzik <laughs> olduğu için böyle Starbucks gibi bir yere gideceğim. Yakınlarda umarım yetişirim çünkü 10 dakika falan kaldı sunuma. Ve bilgisayarımın şarjı yok. Onu şarja falan takacağım. Umarım kapanmamıştır. Dikkat. Bilmiyorum daha önce hiç böyle buralara gelen var mı ama Maslak'ta Atatürk Otosanayi mi burası? Maslak Otosanayi. Maslak Otosanayi'nin iç kısmında böyle stüdyoların olduğu bir bina var. Ve dünyanın en karışık binası. Hani böyle hiçbir stüdyonun numarası, adı falan böyle yazmıyor hiçbir yerde. Yani kör bir şekilde bulmaya çalışıyorsunuz. Ya da daha önce gidip bulan birisi varsa onu arayıp aşağıdan size almasını falan istiyorsunuz. Çok heyecanlıyım. Dolu dolu bir mim raporu olacak. Aa, doğru. Tamam. O kategorilerden sonra skincare'e geçip Sonra make-up'tan devam edelim. Bu arada Larissa ile çok güzel bir çekimdeyiz şu an. Evet, şimdi kategorilere bakalım ilk başta. Sağ tarafta Ekim ayında bizim yaptığımız bütün iletişimler var. Birazcık fazla. YSL tarafı oldukça yoğun gözüküyor Libre'nin lansmanından dolayı ve Libre announcement'larından dolayı.
Bir tane elbise Diva Dress aldım.
Diva Dress. Günün divası.
Adres.
<laughs> Nasıl geçiyor?
Hey guys. Çok iyi gidiyor şu an.
Welcome back to my channel. <laughs> Harika. Şu an 3. look'umuzdayız.
Evet, şu anda 3'teyiz. Şu ana kadar çok iyi gitti. Bu sefer dağınık topuk tercih ettik.
Evet.
İyi tercih etmişmişiz.
Çok güzel duruyor. Güzel olacak her şey. <laughs>
Bu kamera karanlıkta daha iyi çekiyor bu arada.
Evet, gerçekten. Yemek yiyoruz. O yani köfte saati, teşekkür ederiz. <laughs> Köfte söyledik, şöyle bir şey gönderdiler arkadaşlar. Şöyle hani ekmek arası köfte söylemeyin. <laughs> Pizza gibi. Çok güzel gözüküyor. Meşhur sanayi köftecisiymiş.
Biber mi yedin? Çok acı.
Acı mı biber?
Ben de çok kötü oldum az önce.
İçindeki biber mi?
Bazıları acılı, bazıları değil.
Ben biberi göremedim.
Köftenin içinde.
Hmm.
Hı.
Ha, gördüm.
Köftesini aşırı lezzetli bulmadım.
Ben beğendim de.
Merak ettim. O ışık nasıl çıkacak?
Ha, fotoğraf mı? Fotoğraf ayarlarını daha yapmadım. Şu an sadece video çekebiliyorum.
Ay, fotoğraf çeksene.
Ne düşünüyorsun? Fotoğraf ayarlarını daha yapmadım. O kadar güzel çekmiyor şu an. Deneyeyim mi?
Dene. İşte onu görmek istiyorum.
Tamam. Aa, arkadan çok güzel bir ışık geldi. Ne düşünüyorsun fotoğrafların hakkında? Aa, parlaklığı kısmışım. Yalnız ben bu... <laughs> Bakayım. Bakayım bakayım.
Güzel çekmişim bu arada.
Ay çok güzel. <laughs> Neye uğradığını şaşırdı.
Ama gerçekten güzel çekiyor.
Fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum.
Ha, video mu çekiyorsun?
Evet, yorulmuşa benziyorsun.
Yoruldum. Son lookumuz kaldı artık. Onu da bitirdik mi?
Evet. Saatimiz kaç?
Saatimiz 18.41'i gösteriyor.
Aa, o kadar da planladığımızın dışında değiliz bu arada.
Dışında değiliz, evet. Kaçta bitiyordu, ben programa bakacağım. <laughs> Bir de heyecandan uyuyamıyorum ben böyle çekim günleri olunca.
Nice.
Gece 3 falan full, ertesi gün ne olacak?
Gerçekten mi? Ben de dün sunum hazırladığım için uyuyamadım. Ama şu an iyiyim ya ben.
Ben iyiyim, ben de iyiyim.
Sen de iyisin ama.
Dediğim gibi ama sanki böyle bir okulda uykun gelir ya, öyle bir his geliyor böyle şu an.
Evet. Şey böyle okulda sürekli sınıfta durmaktan, aynı havayı solumaktan bir uykun gelir, ders dinleyemezsin. Aslında uykun yok. Mayış. <gasps> Bizim şey, downtown'daki büyük toplantı odasındaki toplantılarda ben hep uyuyorum. Uyuyasım geliyor yani. Uyumuyorum da arkadaşlar. Uyumuyorum şimdi, yalan olmasın. Bir tane şey vardı. Tarih hocası. Hep aynı ses tonuyla konuşuyor.
Ay çok fena ya.
Mışıl mışıl konuşuyor yani. İnanılmaz. Hiç vurgu yok. Soru cevap yok. Yani Tarih.
Ne öğretmeniydi? Tarih mi? Eyvah, bir de en şey dersi yani.
Ve tarih hiç çek. Hani matematik falansa tam beynini kullanıyorsun.
Bu arada bizimkisi de kimyaydı yani. Hani onu anlatan.
<laughs> Seni masaya çıkartacak olmamız hakkında ne düşünüyorsun? Şuraya çıkacağız arkadaşlar. Doğa buraya çıkacak birazdan. Ne yapıyoruz saçına?
Şimdi ıslaklık efekti vereceğiz. Hiç yaptın mı daha önce saçını?
Islak mı? Ben de üniversitedeyken Lee Cooper London diye bir marka var, biliyor musun? Cooper London diye bir tane marka vardı. Üniversitedeyken ben üniversite elçileri seçmişler işte birer kişi böyle. Ama ben temsil etmiştim Türkiye'nin kampüs hayatını. Sonra bize çekim yapmışlardı ve böyle bildiğin United Colors of Benetton gibi her ülkenin temsilcisi yan yana. Yani orada ıslak yapmışlardı. Hatta o zaman benim saçlarım senin gibi sapsarıydı. Göstereyim mi?
Ne olur göster. Şuraya ekliyoruz.
Ben hiç görmedim seni saç.
Üniversite evet şuraya. Zaten onlar biliyor. Ben YouTube çekiyordum eskiden ve sarıydı saçlarım. Görüyorum.
Sarı saçlı hiç hayal edemiyorum seni.
Ben de.
Vallahi ben de.
Kimse hayal edemiyor çünkü yani bu arada beni sarı saçla tanıyan üniversitedeki herkes siyah boyatma şok olmuşlar. Nasıl yani falan.
Gerçekten.
Hatta ben üniversitedeyken Work and Travel'a gittim.
Gerçek saç rengi
Yok.
Abi inanamıyorum. Bakar mısınız neler öğreniyoruz?
Hatta ben Work and Travel'a gittim. Orada böyle işte bildiğin sarışın %100 Amerikalı arkadaşlarım şey falan benim saçımın dibi gelmeye başladı Work and Travel'da. 4 ay oradayız ya, boyatacak yer de yok. Bana şey demişler ya, senin kendi saç rengin ne? Çünkü şok oldular, sarışın zannediyorlar beni.
Aa.
Dipten sarı olduğum için. Evet. Gösteriyorum hemen.
Bir şey söyleyeyim, niye bu kadar güzel?
<laughs>
Oha.
Bence o kadar güzel değil ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bir de burada bu kadar dudak dolgum yok.
Daha şey al.
Vallahi güzel.
Bundan 10 kilo fazlayım falan.
Yakın plan vardı ya senin bir tane orada. Onu al.
Vallahi güzel.
Oha.
Ben hayal edemiyorum dedim de bayağı iyi oluyormuş.
Şoka girdim.
Saçların çok güzel olmuş. Gittim geldim ya hiç böyle şey. Ay, bayağı güzel olmuş. Çok yakışmış. Çekeyim. Ay, bir dakika. Seni Sabrina Carpenter'a benzetiyorlardır.
Ben hatta L'Oreal'le şey çektim.
Ha bizle aynen doğru.
Evet.
Lütfen.
Arkadaşlar 8 milyon izlendi. Harbi benziyormuş.
Gerçekten benziyorsun.
Evet. <laughs>
Gerçekten beni de Dua Lipa'ya benziyorlar. Yalan değil mi?
Bir şey değil mi?
<laughs> Evet.
Bak anlık benziyorsun İlke.
Allah'ım bugün bitmiyor. Bu nasıl? Ne kadar uzun bir gün yani. Şimdi şeyden çıktım, çekimden çıktım. Zara'ya gidiyorum. Bir tane kazak almıştım, onu değiştireceğim Zara'da. O yüzden Zorlu'ya geldim. Evime çok yakın zaten. Birlikte neler var bakalım. Böyle değişik bir şey almak istiyorum. Değişik bir şey. Böyle basic bir şey almak istemiyorum. Bakacağız. Another day, another slay.
Arkadaşlar dün Zara'dan aldıklarımı size göstermeyi unutmuşum. Şimdi size dün Zara'dan aldığım şeyleri göstereceğim. Yani size değişik bir şey almak istiyorum dedikten sonra aldığım şeylere hazır mısınız? Birincisi bu üstündeki tişörtü aldım. Çünkü çok güzel böyle pamuklu bir şey. Pamuklu mu bilmem. Uydurdum. <laughs> Bakayım neymiş. %48 polyester. %48 modal. Modal. Modal ne demek? Hiçbir fikrim yok. %4 de elastanmış. Hiç de pamukla alakası yokmuş. Ama çok güzeldi. O yüzden bunu aldım. Bir diğeri aynısının grisini aldım. Şöyle. Birebir aynısı. Yine yakasından ve kollarından beyaz çıkıyor. Grisi sadece bu small, bu medium, small yoktu bunun. Bir tane de ah o yukarıda kaldı. Bunun aynısını düşünün. Ama sadece buralarında şeyler yok. Tek renk, kahverengi. Ama yine böyle sıkı, fit bir şey. Bu üçünü aldım Zara'dan. 590 TL falan galiba tanesi. Çok ucuzdu. Nereye geleceksin biliyor musun? New Town. Önüne. Arkadaşımla buluşacağız. Sıla'yla buluşacağız. Birazcık sohbet falan edeceğiz Bomonti'de. Uf, işten geldim. Ev ne kadar sıcak. Kalorifer açık unutmuşum yanlışlıkla giderken ve hava gerçekten çok sıcak. Yani şu an yarım kolla çıkacağım mesela dışarıya. Yarım kollu. Kısa kollu mu denir? Tişörtle çıkacağım dışarıya. Ve böyle kahve falan içeriz diye düşündük. Biliyorsun ben vlog çekmeye başladım.
Ya.
Anıların depreşti mi, doğruyu söyle.
Aynen, bizim dershaneyi satıyorlar 60 milyona.
Ne?
<laughs>
Nereden öğrendin bu bilgiyi?
Abi orada ben orada yaşıyorum ya. Satılır.
Sen hala onlarla iletişimde misin?
Kimlerle?
Dershanedekiler var. Ha, sen şeyi gördün.
İlanını gördüm.
Taşınıyor mu acaba cidden yoksa devrediyor falan mı?
60 milyona satıyor.
Taşındı mı acaba daha büyük bir yere?
Taşındı onlar. Oradan gitti. Biz bitirdik. Onlar kapattılar orayı. Sen bilmiyor musun?
Yani bizim şu an mezun olduğumuz okul yok mu?
Daha o sene yok oldu. Biz mezun olduk ve yok oldu.
<laughs> Bizim mezun olduğumuz okul yok mu?
Bizim her şeyi çürütmemiz hakkında.
O zaman biz artık Koç mezunuyuz. Koç Lisesi mezunuyuz o zaman artık biz.
Orası olmadığı için.
Orası olmadığı için. Orası olsaydı oranın mezun olurduk.
Beni de mi çekiyorsun ama ben bunu hiç sevmiyorum. Ben kamera sevmiyorum.
Ama ben seni alıştırmıştım. Ne öyle bitti bu şeyi.
5 sene geçti. Hadi kapat. 60 milyona satmalarını biraz garip buldum bu arada.
60 milyon TL o villa mı?
Evet.
Villa mı 60 milyonu? Ay en üst kattaki o ahşap o da bizimdi.
Oranın her şeyini açmışlar. Tuvaletleri falan vardı ya, kapılar kilitliydi. Onların hepsini açmışlar.
Nasıl hatırlıyorsun bunları ya? Ben hiç hatırlamıyorum.
İlanda baktım fotoğraflarına. <laughs> Bakınca sen de...
Ha sen ilanı fotoğraflardan mı gördün?
Hayır, ben ilanı oradan geçerken gördüm. Sonra girip baktım merak edip içeriği ne yapmışlar diye, hala aynı.
Değil mi?
Evet, bayağı güzel çekiyor. Ben de güzel bir kızım ha.
<laughs> En son seninle birlikte Aqua Florya'da ben arabayı çarptım. Annemler bunu bilmiyor. Anne baba burada öğrenebilirsin. Bir şey olmaz. Benden hemen sonra kardeşim daha büyük bir kaza yaptığı için o kapıda o çiziyi hiç görmediler.
<laughs> Abi ilk yaptıklarında Tipex gibi çizmişlerdi ya.
Ben bir gün evden çıktım. Ehliyetimi yeni almışım. 18 yaşındayım.
Tipex.
İlk götürdüğümüz yer neresi? AVM'nin oto yıkamasıydı çünkü. Bilmediğimiz için AVM'nin oto...
Neyse para vermedim.
Diğerine de vermedik. Sonra sanayiye gittik falan. Annem ve babam bu videoyu izleyeceğini diyecek. Bilmiyorlar biliyor musun? Şu an öğrenecekler.
Gerçekten mi?
Benden sonra Yiğit arabanın yan kapısını şey yaptığı için benimki araya kaynamıştı. Ben biraz arabayı çizdim de otoparkın duvarına sürttüm.
Otoparkın duvarına
Sonra hiçbir şey olmamış gibi gidip kahve içtik Aqua Florya'da. <laughs>
sürtmediler ben.
Ne oldu?
Otoparka sıkıştık bak. Kolon buradaydı, sen kolonun içine girdin, görmedin onu. <laughs> Bir anda
Aslında görmedim değil. Sadece motor becerilerim zayıf olduğu için <laughs> direksiyon çeviremedim.
görmedin değil, kolonu görmedin değil bence de. <laughs> Sadece bana şaka yapmak istedin. Bakalım nasıl inebileceksin araba.
Beni nasıl inemedin öyle sen?
Ve benim sunroof'tan çıkmam yok.
Hayır yine iyi sürüyordum orada. Fena sürmüyordum bence.
Yo, iyiydin. Bence çok iyiydin.
Parkta bir sıkıntı yaşadım sadece minik.
Ben öyle bir şey nasıl yaptığını hiç anlamadım ya.
Zaten sen oraya girerken anladım benim orada bir şey olacağını ama hani şok olduğu için bir şey söylemedin. Hani nereye gidiyor bu kız falan yaptın.
Ve ehliyetim de yok o zaman. Ben <laughs> benim babam da şimdi öğrenecek. Ben de Burak'ın arabasını bir güzel vurdum. <laughs>
Biz ailemize daha fazla sır vermeden vlogu burada sonlandırıyoruz. Ne diyor?
Sonra bir de kolu gitti. O maddi konular.
McDonald's yemeğe geldik. İzlersin kendini YouTube'da.
Yok aklıma. Yemeğe geldik.
Atmayacağımı düşünüyorum. Hiç ben de zaman geçirmemiş. O zaman bacağımdaki yılanı sildiremeyeceğim galiba.
Neyi? Yılanı.
Bacağımdaki yılanı sildirmek istiyorum.
Oraya bence sen onu sildirsen bile o belli izler kalır ve oraya bir şey yaptırman lazım.
Damla Altun kalmadı izi kolunda.
Nereye gitmiş?
Nişantaşı'nda bir yer, oraya gideceğim işte. Seans başı bak. Haziran'da arkadaşım seans başı 2K ödüyormuş şuna. Ama o ta geçen sene Kasım'da başlamış. O yüzden hep aynı devam ediyormuş.
Ama o çok daha büyük.
Evet, çok daha büyük. Mağaza gezmeye gidelim mi?
Evet gidelim. Hadi gidelim.
Arkadaşlar biz alışverişe gidiyoruz. Size beğendiğimiz parçaları göstereceğiz. Hani burası 1 milyoncu mu oluyor? Burası 1 milyoncu mu? Ya çok hızlı yürüyorsunuz, durun.
Artık bir milyoncu değildir bence. Kaç milyon?
Mağazanın içerisindeki her şey etiketin yarısıymış. Mesela şöyle bir yılbaşı mumu var. 140 TL abi. Şaka mı? Ya bu arkadaki müzik ne, telif yiyeceğim. Arkadaşlar ben yılbaşı süsü alacaktım, bana aldırmadılar. Yalan. Ne alacakmış diye. O kadar konudan alakasız ki ne alacakmış yani benim şeylik.
Bana aldı. İlke. Çantan, ay ödüm koptu.
Ödüm koptu Sıla.
Koptum. Benim de çantan yok diyor link oldu.
Sıla ödüm koptu. Niye? Niye? Çünkü her şeyimi her yerde kaybettiğim için. Bu arada ışık çok New York'taymışız gibi çıkmıyor mu? Baksanıza.
Evet ama bu kamera.
Christmas Market sarı ışığı gibi.
Evet ama gördüğümüz gibi mi oluyor editlerken hep?
Evet, aynen. Christmas Market'e mi gitsek? Yurt dışında bir yere.
Tiflis.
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 Bir sen gidelim mi gerçekten?
Ne olur.
Sıla'ya gidelim mi? Tiflis'e gidelim mi? Sıla mı götürecek bizi Sıla'ya?
Uçağa biniyorsunuz ve gidiyorsunuz.
Bak kız kıza, kız kıza Christmas Market. Ben şu an Vision Board'umu ekliyorum ama sene sonuna kadar. Hani son 2 ay kaldı ve şu an ekliyorum Vision Board'umu.
Vision board 26 için yapmıyor musun?
Bu arada benim Vision Board'umun hepsi oldu neredeyse.
Hiçbiri olmadı benim. <laughs> Sadece sağlıklı kilom oldu. <laughs> O sana yeter.
Başka ne koy? Mesela başka ne koymuşsun da olmadı?
Başka ne koymuşum? Gerçi düzenli spora gittim.
Düzenli pilates'e gidiyorsun.
Yurt dışına çıkmak istiyordum. İtalya'ya gitmek istiyordum, o olmadı. Bir de işimi değiştirmek istiyordum, o oldu ama işten çıktım. İş değiştiremedim. Orası tutmadı.
<laughs> Benim neler olduğunu söyleyeceğim ve şok olacaksınız.
Evet.
Sörfe başlamak istiyordum. Akyaka'da sörfe başladım. Kite sörfe. Mısır piramitlerini koymuştum ve Mısır'a gittim.
Seninle ilgili benim senin vision board'unda yaptıklarına şaşırmamam çok normal. Çünkü sen hayatında her zaman millet böyle popüler olmadan önce vision board falan yapmadan önce sen bir şeyler yazardın ve onları gerçekleştirirdin. Onları biliyorum.
Helal olsun.
Oha!
Dedim ya çocukluk arkadaşım ona koymuşum.
Süper. Siz tam çocukluk arkadaşsınız.
Evet.
Biz ergenlikte tanıştık.
Evet.
<laughs>
Seni ilk defa yıllar sonra bu taraflarda gördüm. Yani ben gördüm ilk defa.
Çünkü ben sadece Yeşilköy'de yürüyorum çünkü beni görmek istiyorsanız Yeşilköy sahile gelebilirsiniz.
Evet. Yeşilköy Florya.
Siz hala Florida'daki ormana yürüyüşe gidiyor musunuz?
Evet. Ben gidiyorum abla.
Arkadaşlar S2 Home'da kasada artı %20 indirim varmış. Ve o kadar güzel şeyler var ki mesela şu kupaya bakın. Çok güzel. Bayağı iyi. Yanları falan.
Öyle yapıyor musun arkadaşlar?
Kupa aldı. Çok artık bu şey mi? Türk kahvesi. Çok tatlı. Hello, günaydın.
Tanışmıştık bir ara Mercedes,
<laughs>
Nereden?
yıllar, yıllar önce Süleyman Atlı Mercedes. Çok çok eski.
Ne haber? Bir şey diyeyim, evet, ben de kariyer değiştirdim gördüğünüz üzere.
Bir de ondan sonra
Ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum YouTube'a. <laughs> Arkadaşlar tanışıyorlarmış şimdi. Tekrardan bir araya geldiler.
ama bir 5 sene olmuştur belki 5-6 sene.
Nerede öldü? 5-6 seneyi geçmiş bile olabilir.
Geçmiştir.
Efendim canım. Kapıyı açıyorum.
Toplantıya geldik.
Evet, çok çok güzel bir işti böyle.
Vlogta mıyız?
Say hi, say hi to my channel.
Aynen. You're back.
<laughs> Nereye geldik?
Şu an Galata civarlarındayız. Bir toplantı yapacağız. Keyifli böyle güzel bir güne de denk geldik. Hava da çok güzel, sıcak.
Oh, siz de ne rahat çalışıyorsunuz.
Oh, aynen.
<laughs> Sonra da yemek yiyeceğiz hep birlikte. Sonrasında toplantılarımız olduğu için eve gideceğim ben direkt.
Ben de eve gideceğim.
Görüşürüz ama tamam.
Acıktım bu arada.
Ben hiçbir şey yemedim.
Kamera açılmış.
Ay siz kruvasan yediniz.
<laughs> Ben ucundan küçük
Ben
Gözlemledim sizi.
kemirdim.
kruvasan yedim, lotuslu kurabiye yedim, brownie yedim.
Sen en son İlke'nin küçük parçasını <laughs> alıyordun.
<laughs> Ben bir de ilk şey dedim. Ben açım hani ya bir şey yiyip gidelim. O da beni böyle ikna etmeye çalıştı.
Sen kıyamam tost yiyecektiniz.
Yedirme.
Sahaf değil orası.
Ne?
Ay çok güzel bir vintage shop'a soktum.
Retro aynen.
Saf diyemezsin.
İlke her şeyi çarpıp kırdı falan. Gözlükler düşürdü.
Ay ben de uzakta bir şey kırdım. Çok üzüldüm.
Zara Home'da mı? Ne kırdın?
Yılbaşı süsü ama büyük bir şey bu.
Benim şu an bütün ev mağazalarına giresim geliyor.
Evet.
Bak majör şeyler değil, aksesuar daha keyifli. Mesela mobilyada o kadar heyecanlanmıyorum. Misafir de gelmiyor artık kimse. Yani kalmalı misafir.
Ben çok severim.
Bana çok geliyor.
Kalmalı
Ben de çok severim
Ha, kalmalı yok.
misafir geliyor mu?
kalmalı.
Kalmalı
Kalsalar bile hani mesela bir kız arkadaşım falan var ve benim yanımda yatıyor. Yani benim mesela bir kişi ve tek başıma yaşıyorum o yüzden.
Ha evet, orası öyle.
Birlikte yatıyoruz yani.
Okey aynen.
Aynen.
Hiç öyle şey yani.
Ama şey keyifli ya. Yemek ağırlaması keyifli bir
Aa çok
Ay ben çok
şey.
severim. Benim ama yemek masam yok.
severim.
Var da mutfakta. Salonda lazım ama salonda hiç öyle bir şey değil.
Ha, sehpan mı büyük?
Sehpam ben hep bir şey izlerken yediğim için sehpa orta sehpada full her şey.
Ha. Masa aldık, büyük koltuk aldık. Zaten başka bir şey koyacak yer kalmadı.
Şey yapıyorum bu arada. Mesela atıyorum mutfaktaki masayı salona getirip orada yemek yapmasam oldu anca.
Ha, insanları çağırdın ama.
Davet. Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Benim yukarıda terasım var.
Mantıklı. Hı.
Hava güzelse terasta da benim masam var. Biz orada rakı falan yapıyoruz.
Hmm.
Çok iyi.
Biz hiç çağrılmadığımız için biz bilmiyoruz tabii.
Kaç kere çağırdım gelmediniz.
Official bir davet biz hiç almadık.
Bugün Emre arıyor bir saniye. Alo.
Geldiler herhalde.
Çok yakınlarda bir yerdeyiz, gelelim mi? Tamam, o zaman biz de yürüyoruz öne doğru.
İlk date'de nereye gitmek isterdiniz? Yani böyle atıyorum şarap date'i mi yoksa daha gündüz casual nedir?
Ben bu arada herkes normalde yemeğe giderim abi, kahve ne ya falan diyor. Ben ilk yerde yemek yemek istemem. Çünkü konuşamıyorsun.
Ama bir şey diyeceğim. Şöyle date yani hayatımda ilk kez o an tanıyorsam ve ilk kez sohbet edeceksem biraz zor olabilir ama hani dan diye date'e çıkıyor yani çok olmuyor bende o.
Evet. Daha önce tanıyorsan okey. Şey şöyle, tanıdığım biriyse eğer yemeğe okeyim. Ama bence kahve değil, yemek değil ama şarap, peynir tabağı falan güzel olabilir.
Aynen böyle kokteyl ya da hani kokteyl date'i.
Kokteyl çok mantıklı. Kokteyl çok mantıklı.
Evet.
Aynen. Hani böyle bangır bangır müziğin olmadığı, konuşabileceğin ama hani böyle tatlış bir şeyler içebileceğin.
Biz MSR'ya gitmiştik first date.
Aa.
Güzel.
Tatlı. Ama çok bir şey yenmiyor zaten bence.
Alexa. Say hi to my channel. <laughs> Merhaba.
Hello.
<laughs> Merhaba, nasılsınız? Toplantımız bitmek üzere. Ben çıkıyorum. Bir tane başka bir toplantım var. Onlar burada devam edecekler. Bu senin mi? Benimki nerede? Ha tamam. Hediyemi almayı unuttum. Gidiyorum. Bye.
TikTok'tan bir şey göstereceğim. Aa,
Ne gösterecek acaba, çok merak ediyorum.
trend gibi bir şey gösteriyor. Ah, şöyle yapayım. Repil repil göstereyim dur.
<laughs> Ne bu, hiç gözükmüyor ki. Parlak gözüküyor.
Bir dakika dur dur.
Evet. Dur, gelecek şimdi.
Gelecek. Aynen.
Öyle. Doğru.
Arkadaşlar parfümlerinizin, parfüm şişeleriniz... Aa, o Idol Power mı?
Yok.
<laughs>
Şaka şaka. Klasik idol.
Toplantımız bitti. Bye bye. Bye bye deyin.
Ellerine sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Heyecanla bekliyoruz.
Bye.